Oğlum Rasimlerin evine ve onların evlerine yazmışlar. Kasalarıyla her sayfadan geliyor. Hadi görüşürüz.
Buradan bizi izleyen tüm dostlarımıza selamlarımızı iletiyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Vakfıkebir Belediye Caddesi'ndeyiz. En eski ikinci cadde ve birçok sokağımız, birçok mahallemizi böyle yeni bir son 4 ay içerisinde yeni bir gençliğin sanki keşfetmiş olduğu bir duvar yazma böyle yanlış tutumu ortaya çıktı. Ve inanır mısın, burada birçok ağza alınmayacak sözleri de yazmışlar. Ben yeni nesil gençliğe bu tutumu yakıştıramıyorum. Onları daha iyi noktalarda görmek istiyoruz. En büyük temennimiz bu. Bu caddeden hem bu yazılar yazanların kardeşleri, ebeveynleri, anneleri, babaları da geçmekte. Kendilerine de hakaret gelmekte. Ben gençlere şahsım adına Çarşı Mahallesi Muhtarı olarak bunu yakıştıramıyorum. Görüyorsunuz, sadece burası değil, yürüdüğünüz zemine bile yazılmış birçok yer var. Daha sonra dairelerimizin arkalarına, kamu kuruluşlarına, sosyal medyada da görüyorum. Birçok insan orada yazdığını çok büyük marifetmiş gibi sosyal medyada da paylaşıyor. Bayan öğrenciler var. Onları da takip ediyoruz. Şunu söylüyorum şuradan. Bu görüyorsunuz. Bu tamamen bir ifade edilemeyecek bir tutum. Bunun için bu tekrarlandığı sürece artık cezası olacak. Gerekli kovuşturma yapacağız. Gerekirse adliyeye yani böyle yargılanacaklar ve parasal bir yaptırım yapacağız. Bu işin peşini de bırakmayacağım. Bize böyle gençlik lazım değil. Bize böyle gençlik lazım değil. Mahallesine sahip çıkmayan ülkesine ve şerefine ne kadar sahip çıkar artık o tartışma noktası. Ben buradan söylüyorum gençlere ki size bu yakışmıyor. Bunu bilin. Her kimseniz yüzünüze bunu ifade etmek isterdim. Ama ortaya çıkmıyorsunuz. Sizi yetiştiren aileye yazık. O yüzden buradan gel çekerek lütfen. Size son uyarım budur. Biz buraya gerekli boyamak için masraf edeceğiz. Kısa bir süre sonra burayı değiştireceğim, kapatacağım. Ama bundan sonra bu tür hareketler devam edecekse yaptırım kesinlikle yapılacaktır. Bu işin peşini bırakmayacağız. Ben buradan yani böyle bir tablodan utanç duyarak hepinize selamlarımı iletiyorum. Gençler lütfen bunu alın ve bunu yapanları gördüğünüz zaman uyarın.
Lütfen yanlış yapanı uyaralım. Desteklemeyelim. Çok yanlış tutum bu. Yanlış yapanı marifet gibi destekliyorsunuz. Hatta gidip diğeri ondan görüyor, özenti yoluyla aynısını yazmaya kalkıyor. Çok yanlış tutum. Lütfen ailenize yazık, bizlere yazık, ilçemize yazık. Bu vatan bizim, bu bölge bizim, bu ilçe, bu mahalle bizim. Sizin, sahip çıkın. Bu duygularla hepinizi selamlıyorum. Yüce Mevla'ya emanet ediyorum.